Herkese merhabalar, ben Buse Karabulut. Bugün sizlerle birlikte Android Studio uygulamasını kullanarak kombi kontrol arayüz uygulaması yapacağız. Böyle uygulamamı açıyorum hemen. Şimdi gördüğünüz üzere ben arka planda zaten açmıştım uygulamamı. Ekranımı boşaltıyorum. Buraya layout kısmından e, vertical ekleyeceğim. Daha sonra içine text ekleyeceğim iki adet. Şu şekilde. Ben buraya ekstradan iki tane buton eklemek istiyorum ama butonlarımın yan yana olmasını istiyorum. Bu yüzden buradan e, horizontal olanı alacağım. Aşağıya ekleyeceğim. Daha sonrasında buraya iki tane buton ekleyeceğim. Bunu da yan yana koyduğumda gördüğünüz üzere iki tane butonum da yan yana gelmiş oldu. Ee, daha sonra ben bu eklediklerim text yanda çıkıyor mu? Hı, evet. Bu text'im burada width'ı match parent ve height'i de wrap content olmasını istiyorum. Bu yüzden bunları zaten ayarlı bir şekilde yanında görüyorsunuz. Daha sonrasında iki tane butonumu ekledim. Butonlarımın da gördüğünüz üzere zaten buradaki düzeneğim hala aynı. Bir tane daha buton eklemek istiyorum. Ama bunun e, match parent'ının wrap content olmasını istiyorum. Çünkü altına ekleyeceğim butonumun yanına değil de altında uzun bir şekilde kalmasını istiyorum. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonrasında C T R L'ye basarak buradaki her şeyi seçiyorum. Tek tek. Seçemedim sanırsam. Neyi alamadım? Bu butonumu alamamışım. Evet, burada gördüğünüz üzere beş tane seçeneğimi de seçtim. Ben bunların üzerinde e, yazı boyutunu değiştirmek istiyorum. Hemen text size'dan otuz dört benim için yeterli olacaktır. Daha sonra içindeki metinlerimin ortalanmasını istiyorum. Buradan hemen yazı fontum çok büyük. Gravity kısmından Center'ı true haline getiriyorum ve gördüğünüz üzere yazılarım ortalandı. Daha sonrasında daha görünüş açısından estetik durmasını istediğim için padding'ini yirmi yaparsam daha iyi olacağını düşünüyorum. yirmi yaptım.
Şimdi ben buraya eklediğim her şeyin I D'sini yenilemek istiyorum. Ee, en azından butonlarımın I D'sini yenileyim. Burayı kapatayım. Buton, bu butonumun, e, buton artır olmasını istiyorum. Buradan onaylayalım. Bu butonumun buton iki değil de buton azalt olmasını istiyorum. Yeniden onaylıyoruz. Bu butonumun da buton kapat olmasını istiyorum I D olarak. Bunu da onaylıyoruz hemen. Daha sonrasında ben bunların içindeki yazılarımın hepsini değiştirmek istiyorum. Text View'den başlayayım. Buradan text kısmına geldik. Burada Pick a Resource yazıyor. Buradan artıya basıyoruz. String value tıklıyoruz. Buraya herhangi bir şey yazabiliriz. Ben T V bir yazısı yazmak istiyorum. İçine de ne yazdıralım? Kombi kontrol sistemi yazdıralım. Kombi kontrol sistemi. Okey dedim. Okey dedim. Gördüğünüz üzere burada yazımı yazdım. Aynı işlemi tekrardan buraya yapmak istiyorum. Gene aynı işlemlerden geçiyorum. T V iki yazısı olsun bu da. Bunun da içine hedef sıcaklık yazalım. Hedef sıcaklık iki nokta üst üste. Butonlarımın da aynı şekilde içindeki yazılarının değişmesini istiyorum. Buradan da daha kolay değiştirebiliriz ama bu kısımdan değiştirmemiz bizim açımızdan daha iyi olur. Bunu B T N artır yazıyoruz. Burada Türkçe kelime, Türkçe harf kullanmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Bunu artır yapalım. Aynı işlemleri tekrarlayacağım buralarda. B T N azalt. İçine de azalt yazalım. Yazamadım. Azalt. Son olarak bu butonumun üzerinde değişiklik yapmak istiyorum. B T N kapat yapalım bunu da. İçine de kombi kapat yazalım.
Evet. Şimdi gördüğünüz üzere ben burada yazdığım çoğu şeyi, burada verdiğim I D'leri, bakın burada buton arttır var. Aynı şekilde arka planda benim yazdığım bir takım kodlar var. Ben buradaki kullandığım I D'lerin aynı şeyleri burada tanımladım ki işim kolaylaşsın. Ee, mesela burada Kontrol Java'ya giriyoruz. Burada bu şekilde kodlarım var. Burada da Kontrol Java'mı uyarladım buraya. Ee, burada gözükmesi lazım. Heh, aynen. Bu kısımda da uyarlamış oldum. Şimdi gördüğünüz şu kısımlarda uyarılarım var benim. Ee, ben sıcaklığımın otuzdan yüksek olmasını istemiyorum. O yüzden buraya daha fazla arttırılamaz uyarısı verdim. Ve beş tane de aşağı düşmesini istemiyorum. Buraya da sıcaklık daha aşağı düşürülemez uyarısını verdim. Ama sanırsam kodumda bir takım hatalarım var. Henüz anlamadım. Yine de buradan çalıştırmayı deneyelim. Evet, kontrol hatası verdi. Sebebini anlamadım. Em, Kontrol K, kontrol ediyorum şu an. Buradaki dosyamın adı kontrol, kontrol yaptım. Ama neden olmadığı hakkında herhangi bir fikrim yok açıkçası. Kontrol. Evet, hatamı buldum. Burada yeni oluşturduğum için ve kodları bir önceki denememde de denediğim için dosya adım farklıymış. Kombi arayüz olarak burayı da değiştirdim ve yeniden şu an çalıştırmayı deniyorum. Burada açılıyor ekranım. Kombi kontrol sistemi gene aynı şekilde. Arttıra basıyorum. Gördüğünüz üzere artıyor. Azalta bastığımda da azalıyor. otuzdan üste çıktığında sıcaklık daha fazla arttırılamaz uyarısı veriyor. Kombiyi kapat diyelim. Zaten hedef sıcaklığımı beş olarak ayarlamıştım burada. Azalta bastığımda da sıcaklık daha fazla düşürülemez hatası veriyor. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.